Etraftaki korona paniğinden markete gittiniz ve raftaki son iki kolonyayı aldınız. Kasaya doğru giderken yanınıza yaklaşan bir kişi fazla olan bir kolonyayı sizden rica etti. O anda ne düşünürsünüz? Bir haftadır koronayla, virüsle, kolonyayla, sabunla zaten yatıp kalkar olduk. Klasik korunma yolları, vaka sayıları, kim ölür, kim kalır, kimi daha çok etkiler tarzındaki verilerden konuşmayacağım. Onlar artık bir haftadır dinlediğimiz şeyler. İçimiz şişti artık. Bu hastalığın bize neler gösterdiğini veya bana neler gösterdiğini sizle paylaşmak istiyorum. Bu virüs yaklaşık birkaç aydır dünyada kendini gösterdi. Çin'de çıktığı için de özellikle biz ve Avrupa'da yaşayan insanlar bu virüsü ve bu hastalığı çok uzaktan seyrettik. Sanki kötü bir film seyrediyorduk ve zaten bu kötü şeyler sadece filmlerde olurdu, bizim başımıza gelmezdi. Ne zaman ki bu virüs kendini birazcık Avrupa'da göstermeye başladı ve ne zaman ki ülkemizde de bir vaka tespit edildiği resmi kaynaklarca açıklandı, ertesi gün her şey değişti. Ve asıl çıkarmamız gereken dersler de tam bundan sonra başladı. Özellikle söyleyeyim, bu bahsedeceğim şeyler sadece ülkemizde olmadı, tüm dünyada aynı şeyler oldu. Ertesi gün herkes marketlere koştu. Raflarda ihtiyacı olan olmayan her şeyi stoklamaya başladı bir panik havasında. Marketlerde kolonya, maske, tuvalet kağıdı kalmamıştı. Peki bu ne demekti? Paran varsa kendini bireysel olarak güvenceye alabilirsin ve bunun için de hızlı olmalısın. İşte aslında bu dünyanın tam bir insanlık sınavı bence. Hani herkes söyler ya, felaket anında hepimiz topyekün davranmalıyız. Peki geçen hafta yapılan şey neydi? Belki 2-3 ay 5 ay yetecek kadar pirinci bulguru yedekledi. Raflardaki pirinci bulguru boşaltırken en son kendine mesela 3 paket yetecekken 5 tanesini aldıktan sonra rafta hiç kalmadığını görenler arkadan gelenlerin de onlara ihtiyacı olduğunu düşündü mü acaba? Düşündüyse ne güzel ama düşündü mü? Veya kendisine 2 tane kolonya yeterli olacakken o gün rafta buldu diye 5 tanesini aldıktan sonra komşusunun kapısını çalıp da sende var mı, aldın mı, ihtiyacın varsa ben sana vereyim diye sordu mu? Bu hakikaten dünyanın bir insanlık ayıbı gibi düşünebiliriz. Paran varsa kendini güvenceye alabilirsin ve bunun için de önündekinden daha hızlı olmalısın. Bu aslında salgından çok daha fazla bir problem. Bugünkü dünya için, bugünkü insanlık için bence. Bunları düşündükten sonra bir senaryo daha aklıma geldi. Televizyonlarda bir gün önce şöyle bir haber yayınlansaydı. Şehrinizde 100.000 tane açlık sınırında insan var ve yeterli gıdayı alamazlarsa yarın ölecekler. Acaba aynı kalabalık yine aynı şekilde marketlere koşturup raflardakini boşaltıp gerekli yerlere o gıdaları ulaştırır mıydı? Bu aklıma geldi. Normalde 100 liralık haftalık bir market alışverişi yapan insan geçen hafta 300 lira 500 liralık market alışverişi yaptı. Evini tıka basa doldurdu. Ve muhtemelen de bunların çoğu kullanılmayacak veya daha önceden hiç kullanmadığı şeyler böyle dolapların üstlerinde kalacaklar. Bunun çok çok daha az miktarı düzenli olarak ihtiyacı olan insanlara yapılsa, demek ki insanlarda böyle bir kaynak var Ve panik anında bu parayı çok rahatlıkla fazla fazla harcayabiliyorlar. Bu yardımlar zamanında yapılsa belki hiçbir zaman açlık sınırında insan bile kalmaz dünyada. Ama konu kendimiz olduğu zaman, bireysellik olduğu zaman galiba birazcık fazla bencillik yapıyoruz. İkinci gördüğüm mevzu da şu. Yıl olmuş 2020, koca koca insanlar birbirlerine eller nasıl yıkanır, nasıl yıkanırken ovuşturulur, sabun kullanmak lazım tarzında şeyler anlatıyorlar. Bir anda kendimi anaokulundayız da okul öncesi eğitim veriliyormuş gibi hissettim. Hatta ilkokullarda bizim zamanımızda duvarlarda panolar vardı. Böyle mevsimlere gösterilirdi. Bir taraflarında da işte ellerinizi yıkayınız, tuvaletten çıktıktan sonra tarzında resimler vardı. Sanki öyle bir durumdayız ve biz küçük çocuklara bir şey anlatıyoruz. Ama bunun mutlaka arka planda bir gerçeklik payı var. Ki yapılan anketlerde de bazı şeyler ortaya çıktı aslında. Dünyada el yıkama oranları Avrupa'da bayağı düşükmüş. Yapılan anketlerde sorulara verilen cevaplara yöneliktir muhtemelen bu oranlar. Umarım ülkemizde de bu cevaplar samimi olarak verilmiştir ama hepiniz AVM'lerde, benzin istasyonlarının tuvaletlerinde görmüşsünüzdür. Adamın biri tuvaletten çıkar, aynada kendi saçını tarar, suya sabuna dokunmadan da dışarı doğru yoluna devam eder. Bunun gibi dünyada ne kadar insan olduğunu bir tahmin ederseniz ve bu insanların da belki hizmet sektöründe çalıştığını da düşünürseniz dünyadaki suya sabuna dokunmama oranının ne kadar büyük olabileceği hakikaten kaygı verici. Önlem almak demek bir felaket anında, bir problem anında panik yapmadan organize olmak demek aslında. Çünkü yapılan panik işleri daha da çözülemeyecek hale getiriyor ve virüsün çok daha kolay bir şekilde yayılmasını sağlıyor. Çin şu anda muhtemelen virüsle ilgili problemlerini, altyapısını bitirdi ve tahmin ediyorum ki olaydan en erken kurtulacak olan ülke odur. Çünkü adamlarda çok fazla bir disiplin var, fazla bir kuralcılık var. Adamlar zaten daha önceden de maske takıyorlardı. Şehirlerinin çok havasının kirli olmasından dolayı ona alışmışlardı. Bir karantina ortamında da ona çok kolay adapte oldular. Yağmalama olayları, markete yığılma olayları da daha çok Avrupa'nın şehirlerinde gözüktü açıkçası. Peki bunun dışında başka ne tür akıl tutulmaları oldu? Biraz da onlardan bahsedeyim. Yıllardır ülkemizde yaşayan göçmenler, dünyanın birçok yerinden yaşayan insanlar var burada. Bazı aklı evvel insanlar tarafından yok olan virüsü siz mi getirdiniz deyip bıçaklandı, darp edildi. Adamın bir tanesi içinde eğer virüs varsa mikroplarımı öldüreyim diye Arap sabunuyla yoğurdu birleştirip yedi, zehirlendi, hastanelik oldu. İran, Irak tarafında alkol virüsü öldürüyor deyip saf alkolü içip ölenler oldu. Metroda birbirine değen insanlar, ülkemizde oldu bu. Bana virüslü çantanı değdirme deyip böyle birbiriyle kavga etmeye başladılar. Yani millet hafiften böyle sıyırmaya başladı. Yanlışlıkla metroda hani bir refleks anında hapşuran insan varsa neredeyse adamı dövme haline kadar gider olduk. Bu bir şeyi çözmüyor tabii ki. Bir panik havasını oluşturuyor ve bir yerden sonra da kavga gürültüye başlayacak. Neredeyse zombi filmlerindeki gibi şüphelendiğiniz insanın kafasına vurup öldürmeye gidecek bu neredeyse ama Bizim ülkemizde bu kadar olacağını sanmıyorum. Birazcık daha serin kanlı olmakta fayda var, o yüzden söylemek istediğim bu. Ha bunların dışında ben sokakta şunu da gördüm geçen gün. Adam elini kolonya ile güzel güzel yıkıyor ama sokakta yürürken yere tükürüyor. Yani o tükürdüğü yere kendinden sonra birisi basacak ve o ayakkabısıyla eve gidecek, onun umurunda değil. Veya markette açıkta satılan ekmeklerden adam 3 tane ekmeğin 2 tanesini güzel elledi elledi hangisi taze diye sonunda 3.'yü aldı. Çünkü onun eli temiz ve onu evine götürecek. Ama kendi ellediği ekmekleri kendinden sonra başkası alacak, umurunda değil. Yine bu bencil davranışı görmek ve şu anda görmek hakikaten çok hayret verici. Peki biraz da koronanın dışına çıkalım. Şimdi biz ellerimizi güzel yıkadık, kolonyamızı her tarafımıza sıktık, virüslerimizi temizledik. Korona olmazsa o zaman artık bize karada ölüm yok ve bütün insanlık sonsuza kadar yaşayacak, öyle mi? Bunu neden söylüyorum? Birkaç ay öncesine kadar ülkemizde birçok yerde deprem oldu ve deprem olduğunun ertesi günü herkes deprem çantası hazırladı. Evinden korkar oldu, testler yaptırmaya başladı, kiralık sağlam bir eve çıkmak istedi. Şu anda ne var? Depremi hiç konuşan yok. Sağlığımıza dikkat ediyoruz vesaire, elimizi kolonyayla her tarafımızı yıkıyoruz. Ama oturduğumuz evin sağlam veya güvenli olup olmadığını yine unuttuk. Şu bile var. Korona ilk başta akciğerleri etkiliyor deniyor. İnsanlar elini avucunu kolonyayla yıkıyorlar ama bir taraftan da sigarayı tüttürüyorlar. Bunu düşündüğünüzde bir mantıksızlık var bunda. Demek ki sadece bir konu üzerinden yürümek zaten bizi kurtarmayacak. Bu da bu salgın hastalığın bana gösterdiği ve size de anlatmak istediğim bir konuydu. Son olarak bir de şunu anlatayım. Tüm dünyada birçok etkinlikler iptal oldu. Konserler, seminerler, eğitimler, okullar tatil oldu. Ben bu videoyu çekerken bu akşam hala Türkiye'de derbi maçları yapılacak. Seyircisiz oynanacak neyse de ama o maçlar yapılacak nihayetinde. Seyircisiz oynamak birazcık önlem almak sayılabilir ama o maç ülkemizde olduğu için insanlar kafelerde, lokantalarda maçı izleyecekler. Veya statların önlerine doğru galip olan taraftar yığılacak. Veya maçın içinde oynayan insanlar zaten birbirleriyle herhalde değmeden birbirlerine çalım atmaya çalışmayacaklar. Aman sen şuradan geç, hiç ben değmeyeyim sana, belki sende korona vardır demeyecekler. Yalap şalap herkes birbirine bir girişecek. Onlardan bir tanesinin korona olup olmadığını bilmiyoruz. Veya hadi siz sporcuları test ettiniz. Oraya giren malzemecisi, hakemi, işte orada çalışan insan vesaire vesaire. Herkes orada karşılıklı bir iletişim haline girecek ve o insanlar daha sonradan sokaklara salınacaklar. Peki dünyada bile ligler iptal olmuşken bizim ülkemizde bu kadar önemli miydi bu maçların olması? Onun da kararını, yorumunu size bırakıyorum. Bu korona sayesinde insanlık birçok şeyi aslında görmesi gerekiyor. Kendine çeki düzen vermesi açısından çok önemli bir felaket diyelim. Keşke olmasaydı daha iyi ama bundan sonraki felaketlerde önlemimizi almak açısından veya felaket sonrası yapacağımız davranışlar açısından ders çıkarmamız gereken çok şey var bence. Umarım yakın bir zamanda biter. Umarım çok fazla insan bundan zarar görmez. Ama her zaman ben ben diye bireyselci olmamak lazım. Dünya bir bütün. Bir yerden giren virüs dünyanın bir başka ucundan çıkıyor. Bunu gördük. Burada ne ülke, ne para, ne zenginlik, ne fakirlik var.
Bugün siz ne kadar da stoklasanız sokakta aç insanlar olduktan sonra o insanlar mutlaka sizin kapınıza dayanırlar ve illaki bir kargaşa çıkar. O yüzden çok fazla marketleri talan etmeye çalışmayın. Bir şey başımıza gelecekse herkesin başına gelecek. Gelmeyecekse de herkes önlemini alıp sakin bir şekilde evlerinde oturup bu virüsü mümkün olduğunca yaymamaya çalışması gerekiyor. Bugünlük benden bu kadar. Umarım daha güzel bir günde, daha güzel konularla sağlıklı bir şekilde görüşürüz. Hoşça kalın.